Abi alabilir miyim abi? Hayır.
Ha işten geldi. Ben de yabancı zannettim. He, tamam.
Nere var? Adıyaman var, Malatya var.
Evet. Göstermek adına katılımınız çok önemli. Ee, bizim için, arkadaşlarımız için. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Başarılar diliyoruz. Beraber bakalım, biz de arabayla gideceğiz. Siz mi önce gideceksiniz? Biz mi önce gideceğiz? Bakacağız.
Virajlarda biz geçeceğiz.
<clears throat> He, değil mi?
Öyle gözüküyor.
Hoş geldiniz.
Evet.
Nasıl başlatalım?
Sembolik bir çıkış verirsiniz.
Şey, Sayın Bakanım versin.
Sayın Bakanım sembolik bir çıkış versin. Arkadaşlar oraya kadar gitsin. Sonra biz hareket edelim. Ardından
Festivaline Türkiye'nin her tarafından değişik alanlarda sporcu kardeşlerimizin katılıyor olduğunu görmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bu <clears throat> bisiklet turu da bunlardan bir tanesi. Burada da yine İzmir'den, Malatya'dan, Adıyaman'dan, Türkiye'nin her tarafından katılmaya çalışan arkadaşlarımız olmuş. Mardin'den gelenlerimiz var. Bu etkinlikler bölgede hayatın ne kadar normalleştiğinin, ne kadar güzelleştiğinin ve ne kadar olağanlaştığının çok önemli bir göstergesi. Bunu sağlayabilmiş olmaktan, bu güzel coğrafyanın her alanında insanlarımızın hayatın tadını çıkarıyor olabildiğini görmekten, Hakkari'de gerçekten hayatın her yönüyle yaşanabilir olduğunu gösterebilmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Katılımlarınızla valimizin, burada görev yapan bütün mesai arkadaşlarımızın verdikleri emeklere gösterdiğiniz saygı için çok teşekkür ediyoruz. Davete icabet
Arkalarından takip
Hadi biz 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 biz.
Hadi gidelim.